Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. O yüzden kampa geldik. Bugün 2 Nisan. Sizin orada farklı yıllar olabilir ama bizim şeyimizde 2 Nisan. Biz şu an kampa geldik. Gösterebilirim. Bakın. Böyle yerlere çöpler atmışlar. Şöyle de deniz kıyısı var. Böyle. Şimdi biz de tam ateş yakacakken böyle oldu. Ateş yakacağız. Kahve içiyor annem babam. Ay.
Merhaba.
O yüzden biz de kampa geldik. Bugün hava çok güzeldi çünkü. Yağmurluydu ama burada yağmur yağmıyor. Bir tek buraya gelirken yağmurluydu öyle.
Kaç yaşına girdin ondan da bahset.
Şu an 6 yaşına girdim. 5'ten. 5'ten çıktım 6'ya geldim.
Nasıl bir sabaha uyandın onu da anlat bugün.
Annemler babamlar benden gizli balonlar koymuş odama. Uyanınca çok şaşırdım. What dedim. Sonra meğersem annem babam benim doğum günümü kutluyor.
Beğendin mi peki?
Çok beğendim.
Sallama masayı.
Kanalıma abone olmayı, yorumlarıma like göstermeyi unutmayın. Görüşürüz.